Hazırlıklar devam ediyor. Kayıtta mı? Merhaba sevgili dostlar, yepyeni bir videodan hepinize selamlar, saygılar. Bugün burada neden toplandık? Son iki videomu izleyen arkadaşlar varsa burada neden toplandığımızı anlayacaklardır, bileceklerdir. Ama ben yine de bir hatırlatma yapayım. İlker kardeşim Türkiye'de üretilen, yani birçok parçası Çin'den gelen ama Türkiye'de toplanan, Türkiye'de üretilen, şasisi falan Türkiye'de yapılan Volta RM5'in testini yapacak arkadaşlar. Yaklaşık bir 5000 artı 5000, 10.000 kilometrelik bir yolculuğu var. 10.000 kilometrelik yolculukta bu motoru test edecek arkadaşlar. Bunun için fabrikadaki yetkililerle görüştü. Fabrikadaki yetkililer okey dediler ve motoru İlker'e teslim ettiler.
Evet.
İlker bugün uzun yola çıkıyor. Yaklaşık dediğim gibi 5000 artı 5000 kilometre, 10.000 kilometrelik bir yolculuğa çıkıyor. Biz de arkadaşlar olarak onu göndermeye geldik, uğurlamaya geldik. Bu arada da yolculuk boyunca motorun testini de yapmış olacak. Herhangi bir sorun çıkaracak mı, çıkarmayacak mı, bir problem olacak mı, olmayacak mı? Hepsini İlker'in artık YouTube kanalından ve Instagram adresinden takip edeceğiz. Ben de merakla bekliyorum. İlker kardeşime şimdiden hayırlı yolculuklar diliyorum ve sözü ona veriyorum.
Evet. Öncelikle böyle bir uğurlama töreni yaptığınız için bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Allah nasip ederse bugün yola çıkıyoruz. İlk istikametimiz, ilk konaklama noktamız Kula olacak. Kula'daki peri bacalarını filan bir ziyaret edip kısa bir ziyaretten sonra hiç durmadan direkt Uşak ve Uşak Ulubey Kanyonu'na gitmeyi planlıyorum.
Peri bacaları.
Uşak Ulubey Kanyonu'ndan sonra hedefim Dumlupınar, Kütahya Dumlupınar Şehitliği'ni bir ziyaret etmek istiyorum. Ondan sonra da Eskişehir'e gidip Eskişehir'den sonra rotam az çok belli olacak.
Belli olacak. Zaten rotayı az çok şey yapmıştık. Hani az çok değil, rotayı detaylı bir şekilde bir önceki videomuzu izleyen arkadaşlar zaten görecekler.
Evet. Evet. Rotamız belli olacak Eskişehir'den sonra. Ondan sonra Van'a kadar İç Anadolu'nun içerisinden, İç Anadolu'nun güzelliklerini göre göre, görselliklerini paylaşa paylaşa Instagram hesabımızda, Facebook hesabımızda bunları paylaşarak deneyimlerimizi, hem motorla ilgili deneyimlerimizi hem de bu yolculukla ilgili deneyimlerimizi, Turgutluların görmek istediği yer varsa, merak ettikleri yer varsa, bunlar da bizim güzergahımız üzerindeyse bunlar da bize yazarak DM yoluyla, telefonum zaten birçok kişi de var.
Göre göre. Hayır.
Oraları da ziyaret edip oralardan canlı yayın yaparak şey yapmalarını, görmelerini sağlarım.
Buradan Eskişehir'den sonra dura dura belirlediğim güzergahtan çıktıktan sonra Van'a kadar gideceğim. Tatvan'dan feribot ile Van Gölü'nü geçip Van'a ulaşacağım. Van'dan sonra da geri dönüşüm başlayacak. Şeye geleceğim. Şırnak'a geleceğim. Van'dan sonra Şırnak'a geleceğim. Şırnak'tan sonra da artık Akdeniz'e bağlanmak üzere yola çıkacağım. Ta ki Adana, Hatay'a kadar yolculuk devam edecek ve ondan sonra da çadır kuracağız.
Yolculuk devam edecek. Çok güzel. Ben hemen böyle kafamdaki soruları, merak ettiğim konular var. Onları hemen sorayım. Uzun yol olarak şimdi uzun yola çıkıyorsun. Yanına neler aldın? Şimdi ben merak eden arkadaşlar vardır. Hemen onlara da bir bahsedelim.
Şimdi öncelikle ışık olayını çözmem lazımdı. El feneri aldım. Cep telefonumda olmasına rağmen birazcık güçlü el feneri aldım. Tabii ki ekipmanlarımı aldım. Bir tane yolu gösteren kameramız var.
Yolu gösteren bir kameramız var.
Bir tane daha bir kask kameramız var.
Kask kameramız var. Evet.
Onun dışında lastik tamir kitimizi aldık.
Lastik tamir kiti. Pompa.
Pompamızı aldık.
Çok güzel.
Birkaç alyan takımı, birkaç tornavida takımı, pense takımı. Yani bunları da aldık çünkü yolun ne göstereceği belli değil.
Çok güzel.
Nerede kalacağınız, yolda kalabilme ihtimalinizi yani göz önünde bulundurup ufak tefek şeyleri çözmeniz açısından öyle ufak bir takım çantası oluşturdum ben kendime.
Avadanlık yaptık böyle biliyorsun. Çok güzel.
Yaptım, evet. Onun dışında yağmurluğum tabii ki var.
Yağmurluk falan var mı yanında? Yağmurluk var. Çadırım var.
Yağmurluk var, evet. Mevsim koşullarının doğu tarafında ne olacağını tam olarak kestiremiyoruz. Onun için birkaç kalın kıyafet de aldım kendime.
Çok güzel.
Onun dışında burada gördüğünüz gibi bunun içerisinde çadırım var. Çadırım var. Arkada giyeceklerim var. Bunların hepsini ayarladım ve bolca ekipmanım var. Görüntüleme ekipmanım var.
Evet.
GoPro, aksiyon kameralarının birkaç çeşidinden aldım. Onlar var. Bilgisayarım var yanımda. Bunların hepsini gün gün, dakika dakika paylaşmak için her anlamda görüntüyü alabilecek ekipmanımı da yanıma alarak, benim için ki en önemlisi bu. Bunları yanıma alarak yolculuğa çıkıyorum.
Çok güzel kardeşim. İnşallah hayırlı yolculuklar diliyorum.
İnşallah.
Arkadaşlar RM5 kullanıcıları da umarım videoyu izlerler. RM5 kullanıcıların da, yani Volta RM5 kullanıcıların da merak ettiği konular varsa, sormak istediği sorular varsa bizim bu videonun altına da yazabilirler. Ben İlker'in Instagram adreslerini ve YouTube adreslerini de yazacağım arkadaşlar. Dakika dakika yani İlker'in nerede olduğunu, ne yaptığını yolculuk esnasında sizler de takip edebilirsiniz. Motorcu dostlarımıza buradan sesleniyorum. Motorcu dostlarımız İlker'e yardımcı olun. Eğer yol üstünde güzergahlarda karşılaşırsanız İlker'e yardımcı olun. İlker Uyar 1410 Instagram hesabından ve Motobiyografi, ben onları yazarım aşağıya. Oradan İlker an ve an paylaşacak arkadaşlar. İnşallah YouTube'a da video yükleyecek. Artık bu imkanlar el verdiği süre içerisinde.
Evet.
Ama hikayede paylaşırsan, hani bulunduğun yerleri hikayede paylaşırsan arkadaşlar sizi şeyden takip ederler.
Hikayede paylaşacağız, evet.
Seni takip ederler. Hani nerede olduğunu bilirler.
Evet. Evet.
Vallahi arkadaşlar biz de merakla bekliyoruz. Dediğimiz gibi hani Volta RM5 nedir, neyin nesidir, ne olacak, arıza verecek mi, vermeyecek mi, yolda sorun çıkarır mı, çıkarmaz mı? Artık İlker kardeşimden yol deneyimlerini bekleyeceğiz bakalım.
Evet. Şimdi ben bu motoru Düzce Gümüşova fabrikasından çıkardığımda bu motor 1070 kilometredeydi.
Evet.
Şu an motor 1674 kilometrede. Yani 604 kilometre yol yapmışım ben bu motorla.
Oradan buraya gelene kadar ve işte
Evet, şu an 604 kilometredir motor bende ve paylaştığımız videolar birçok haber kanalında da bu çıktı. Turgutlu'daki haber kanalında gazeteci Türkiye turuna çıkıyor gibi. Bu haberleri de ben sosyal medyalarda ve bazı gruplarda paylaştım. En çok gelen sorular, birçok soru geldi. Şöyle yani 604 kilometrelik deneyimime göre konuşuyorum.
evet.
Bu motor alınır mı? Bir PCX mi? Bir MX mi? Yani şimdi bu tamamen senin de söylediğin gibi bu fiyat performansını şunu söyleyebilirim.
Yani aynen.
Yani bugünkü fiyatı hatta 17.750 diyorum. Bunu daha fazla 20 bin lira falan olabilir. Yani ne bileyim 19,5 olabilir.
Evet. İlla ki zam gelir şartlara göre.
Yani bir zam gelir yani şunu, yani dolarda ve euroda da evet bir yükselme söz konusu.
Keşke gelmese de.
Bunun için fiyat performans, yani bu 604 kilometrelik deneyimime göre ben bu motoru kesinlikle ve kesinlikle alırım.
Evet.
Alırım ve almayı planlıyorum ve bunu almak için de irtibata birçok kişi benimle geçmeye çalışıyor, almak istiyor. Yani bununla ilgili motor şu an üretimi devam ediyor. Kısa sürede geçen videomuzda söylediğimiz gibi üretimi olacak ve bayilere gidecek. Fiyat performans ürünü kesinlikle ve kesinlikle 604 kilometreye göre söylüyorum. Bu motor şu an için alınabilecek bir motor. Güçlenmesiyle, hızlanmasıyla, fren sistemiyle, farıyla alınabilecek motor 604. Ama şunu söylüyorum ben size, 10.000 kilometre, 5000 artı 5000'i yaptıktan sonra her şey artık gözümüzde Volta RM5 ile ilgili her şey daha net göreceğiz.
Evet.
Daha çok gözümüzde canlanacak ve bunun birikimlerini geldiğimiz zaman hepsini aktaracağız. Evet, bu budur, bu budur, burası iyidir, burası kötüdür diye hepsini anlatacağız. Ama 600 kilometrelik deneyimine göre gayet keyif aldım, yorulmadım. Yakıtından farına kadar, hızlanmasına kadar şu an için memnunum. 5000 kilometre her şeyi gösterecek.
İnşallah kardeşim. Burada da şunu belirtmek istiyorum. Kontağı kapat istersen, kontak açık kaldı. Arkadaşlar şunu da özellikle ve özellikle belirtmek istiyorum. Biz burada şimdi Volta RM5'in tanıtımını yapıyoruz, inceliyoruz ama bizim bundan bir menfaat çıkarımız yok. Hani bizim Volta motor cebimize para koymuyor. Veya ne bileyim işte alın şu parayı işte iyidir, şöyledir, böyledir deyin diye tanıtmıyoruz biz bunu.
Evet.
Burada bunu da özellikle altını çiziyorum. Bilginiz olsun. Biz de merakla bekliyoruz. Yani şimdi o dediği gibi İlker'in 10.000 kilometre motor yol yapacak. 10.000 kilometre içerisinde motor ne gibi tepkiler verecek? Yani bunun geriye dönüşümü ne olacak? Biz de bilmiyoruz. Biz de merakla bekliyoruz.
Evet.
Buradan da RM5 kullanıcılarına belirtmiş olalım. Veya alacak olanlara, almak isteyenlere. Ayrıca şunu söyleyelim. Hani ben daha önce de söyledim bunu biliyorsun. Şimdi fiyat performans ürünü dedik arkadaşlar. Hani bu motosikleti beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Alırsınız veya almazsınız. Bu tamamen size kalmış. Biz sadece hani Destekliyoruz. Hani Türk markası olduğu için gelişmesine yardımcı olmamız için destekliyoruz.
Tabii ki. Tabii ki.
Tek şeyimiz bu. Başka da bir bundan bizim menfaati bir çıkarımız yok.
Evet. Evet.
Durum bundan ibaret.
Yani ben bu Volta motoru almadan önce bazı birkaç firmayla da yazıştım. Bizim mailimize cevap vermedi. Yani burada mailimizde 10.000 kilometre yol yapacağımızı söylememize rağmen 2 günde hızlı bir şekilde cevap verip bu yola gitmem için bu motoru vermeleri de bu kişilerin mallarına olan güvenini aslında birazcık da gözler önüne sürüyor buradan.
Aynen. Evet, doğru söylüyorsun
Yani şimdi bu çok önemli bir şey. Biz malımıza güveniyoruz. Al kardeşim bunu 10.000 kilometreyi gönül rahatlığıyla yaparsın dediler. Fabrikadan da kontağa bastık çıktık. Yani bana göre bu reaksiyon çok önemli bir reaksiyondu.
Evet.
Malına güvendiklerini göstergesinin en büyük kanıtı budur zaten.
Vallahi inşallah biz de merakla bekliyoruz. Dediğimiz gibi hani bazı çok dandik Çin malı motorlar var. Şimdi marka vermeyelim, hiç önemli değil. Hani yanlış anlamayın, şuradan 100 kilometre yol gitmeye çekinirim yani.
Evet.
Yani 100 kilometre yolda acaba bu motor beni <laughs> götürür mü götürmez mi diye tereddüt ederim. Şimdi bu motorda da tabii daha biraz daha gelişmiş, daha işte ABS'si var, ne bileyim lastiklerimiz bu arada Anlas, Türk malı onlar da.
Evet.
Aküde Yiğit aküyü kullanıyorlar arkadaşlar. Hani Türk sermayesine biraz daha katkıda bulunmuş. Dediğimiz gibi ekonomiye biraz katkıda bulunabilirsek ne mutlu bize diyoruz.
Evet.
Valla İlker kardeşimi de inşallah hayırlısıyla uğurluyoruz buradan. Arkadaşlarla beraber geldik. Onlar da şu an kamera arkasında. İlker'i uğurlamak için geldik. Kardeşim hayırlı yolculuklar diyorum ben sana. Dediğim gibi motorcu arkadaşlara özellikle söylüyorum. İlker'i yalnız bırakmayın yolda görürseniz. En azından bir çay kahve sohbetine, bir çay kahve içmeye sohbete davet edin diyorum. Instagram hesabını özellikle takip ederseniz oradan anlık olarak nerede olduğunu görürsünüz. Merakla bekliyoruz kardeşim.
İnşallah, inşallah kazasız belasız buradan çıktığımız gibi böyle heyecanlı bir şekilde de umarım geri döneriz.
İnşallah. En önemli şey o zaten.
Evet.
Allah kaza bela vermesin.
İnşallah.
Gerisi hikaye diyoruz arkadaşlar.
İnşallah.
Ve böylece İlker'i yavaş yavaş uğurluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hep beraber İlker'i göndermeye geldik. Uğurlamaya geldik. Ben kısa kısa hemen herkesin de bir fikirlerini almak istiyorum. Mehmet abiden başlayayım, büyüğümüzden. Mehmet abi ne diyorsun?
Vallahi ülkemiz için hayırlı olmasını dilediğim bir motor. İlk defa bir çıkan bir duyduğumuz bir marka Volta olarak. İlker arkadaşımız şimdi test sürüşüne çıkacak. İlk etapta herhalde 5000 kilometre diye bir etabı var. İyi neticelerini, iyi sonuçlarını, eksilerini veya artılarını kendisinden alacağız. Gerek yol üzerinde günlük verdiği YouTube üzerinden veyahut da Instagram üzerinden ki hesapları üzerinden verecek bize gerekli bilgileri zevkle izleyeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar olarak. Şunu söyleyeyim açıkçası, yeni bir marka, yeni bir model, yeni bir motor.
Hayırlı yolculuklar diyorum.
Ülkemize hayırlı uğurlu olsun diyorum. İyi sonuçlarını, iyi neticelerini bekliyoruz. İnşallah motor camiasından da iyi, olumlu sonuçlar, iyi şey alırız yani.
İnşallah.
İnşallah.
Hemen Ömer senden de alayım kardeşim düşüncelerini.
Valla şu an tabii ki motorundaki sonuçları geldiği zaman öğreneceğiz tabii ki ne oldu. Biz de merakla bekliyoruz. Motor güzel.
Şu an bir şeyini görmedik ama tabii gittik geldikten sonra eksi ve artılarını tabii o zaman ortaya çıkacak.
Tabii her şey o zaman ortaya çıkacak.
Şu an hayırlı yolculuklar diyorum. Kazasız belasız diyorum. Başka bir şey.
Hemen Taygun'a geçiyorum. Evet. Taygun kardeşim.
Öncelikle İlker abime şimdiden hayırlı sürüşler diliyorum. Yerli ve milli motorumuzu görmek bize oldukça heyecan verdi. İnşallah bundan sonra ülkemiz olarak hayırlı motorların gelmesini diliyorum. İnşallah her şey güzel olur. Şimdiden hayırlı sürüşler abi.
Evet, kamerada da Mehmet var. Hemen ben dönüyorum. Kamerayı ben alayım. Mikrofonu da Mehmet'e vereyim.
Evet abi. Dön. Ben de çok kısa bir şey söyleyeyim. Yani İlker abi gerçekten birçok kişinin hayalini yapıyor şu anda. Gerçekten yani yol uzun ve meşakkatli olacağı kesin. Bize çok kolay geliyor. Ben şunu söyleyeyim. Biz de onunla beraber bu motorun üstünde olacağız. Onu takip edeceğiz. Kendisine de hayırlı yolculuklar diliyorum burada zaten. Allah inşallah kazasız belasız yolculuk biter.
I'm cutting ties. Look at these eyes. They're not here to please you. There was a time you could be mine before all that you put me through. I knew that you were trouble, but I like that you were bad. I'm living in this bubble and I miss you so much.
İlker kardeşimizi hayırlısıyla uğurladık arkadaşlar. Bakalım 5000 artı 5000 10.000 kilometre yolculuğunda Volta RM5 ne gibi bir sonuç verecek? Artık haberleri İlker'den bekliyoruz. Biz görevimizi yaptık. İncelemesini yaptık. İlker kardeşimizi hayırlısıyla uğurladık. Artık dediğimiz gibi bundan sonrası sizde, alırsınız veya almazsınız, beğenirsiniz, beğenmezsiniz, tamamen sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Bu videoda bu kadarlık olsun. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayalım. Hoşça kalın.